Ticarette esas tak nedir koçum?
Nedir Sedat Bey?
Tak anında kararını vereceksin.
Duydun mu Adem?
Tamam abi.
Neymiş? Tak karar.
Öyleymiş abi.
Ticaret yapan adam ne yapacak önce koçum?
Ne efendim?
Her türlü riski göze alacak. Tak tak.
Tak evelallah.
Neden? Çünkü kar da onun, zarar da onun. Kazandığın 5 misli tak cepte.
Dinliyor musun Adem?
Dinliyorum abi, cepte.
Ha, şimdi ilk işimiz bu etiketlerin yüzlerini değiştirmek. Ne yazıyor burada?
90.
Ver bakalım bir kalem. Burada.
95 Sedat Bey.
O kadar tak. Her malda kilo başına 5 teklik Sedat abinize. Bundan sonra öyle.
Of.
Of yok koçum, of yok. İş yapıyoruz burada. Tak tak.
Ondan değil de Sedat Bey. Müşteriye pahalı gelir de satılmazsa.
Satılır satılır, onu düşünme. Malım temiz tak. Her yerde 100.000. Bak burada 95.
Siz bilirsiniz efendim.
Bilirim. Kim açtı bu dükkanı sana? Kim düşündü?
Allah razı olsun.
Ha, biz bu işleri yutmuşuz koçum, yutmuşuz. Tak tak.
Tak efendim. Hayır, Yavuz Bey'in kulağına gitmesin de.
Gitmez koçum. Aramızda hallediyoruz işimizi. Tak tak. Üçümüz. Tamam mı penguen?
Tamam efendim.
Ha öyle, hadi göreyim sizi. Tak, ben gittim.
Allah'ın izniyle Sedat Bey. Sen ne dersen o.
Aman çocuklar, mahcup etmeyin Sedat abinizi.
Olur mu efendim? Tak evelallah.
Hadi göreyim sizi, hadi.
Güle güle.
Burada bakır, demir, eskiler alırım eskici. Merhaba.
Merhaba.
Hüseyin, labali olmasın öyle. Koskoca patron adam. Ne oluyor öyle? Merhaba.
Ne var aslanım? Allah'ın selamı. Patronsa senin patronun. Nasıl işler?
Çok şükür.
Şükür ha. Hayret. Bana biraz burası kısmetsiz gibi geliyor ama.
Sensin kısmetsiz. Arı gibi çalışıyor. Çek elini hop.
Ne bağırıyorsun aslanım, yemedik malını. Baktık şöyle.
Yemeyeceksen ne bakıyorsun? Bakma.
Kaça yiyenin muzun kilosu?
90.
Hı?
Kaçaydı abi?
95.
Şş. Arkasında 90 yazıyor aslanım, hayrola? Naylona mı başladınız?
Naylon ne abi?
Ağzın topla Hüseyin. Ne naylonu? Belediye memuru gibi teftişe mi geldin buraya? Dolara bağlı değişiyor tabii sabahtan akşama kadar fiyatlar. Yani enflasyona göre.
Ha, şimdi bu yeni uygulama demek.
Ne ya? Senin işler nasıl?
Fena değil de şu enişteme borcum olmasa.
Alır o parayı senden. Kuruş bırakmaz kimse de benim kayınbabam.
Olsun da alsın canım. Canımı mı alacak? Şş, aman ha, beni sorarsa görmediniz ha.
Ben yalan konuşmam.
Hı.
Ayıp be, akrabayız şurada.
Ya bırak Hüseyin. Senin akrabalığından ne olacak be?
Ustam nereye böyle?
Müşteriye gidiyorum gözüm. Acele çağırdılar.
Eyvah! Sana mal getirmiştim. Seçmeyecek misin?
Seçerim. Çocuklar dükkanda. Sen hepsini bırak.
Tamam. Buradaysa tertiplerin mesele yok. Biz hallederiz. Hayırlı işler.
Sağ ol sana da.
Gitti amcam.
Gitti tertip, çıkarabilirsin kızı.
Kimse görmesin tertip.
Görmez, çabuk. Ne dikkatsizsin be tertip. Yuh, 2 günde patlat.
Benden değil be tertip. Zayıfmış biraz, fazla şişirdik.
Çek böyle, yırtacaksın.
Vay benim tertiplerim, çalışıyor musunuz? Kolay gelsin.
Eyvah. Çalışıyoruz Hüseyin amca, hoş geldin.
Yardım edin de şu arabadaki malları... O ne aslanım?
Balon Hüseyin amca, balon. Şişiriyoruz bazen öyle yumuşak yumuşak.
Ha. <laughs> Gelin. Alaman gelini. <laughs> Patlak mı yoksa?
Patlatmış tertip Hüseyin amca. Öyle bastırınca.
Öyle değil tertip.
Kaba adam anlamaz ki kızların ruhundan.
Güzel konuş benimle tertip.
Heh.
Neyse canım, aman yemeyin birbirinizi, kolay yaparız. Ver yaparız.
Yapar mısın Hüseyin amca?
Ne var onda aslanım, lastik. Verin Hüseyin amcanıza, yapıştırıp getirsin size.
Tertip, bozuk paran var mı?
Bozuk para mı Dilek?
Aman kapat tertip.
O ne öyle?
Bakma sen Dilek, kapat gözlerini. Tertibin sevgilisi Almanya'dan geldi.
Almanya'dan mı? Bu.
<laughs> Anla işte bacım sen de. Hediye hediye Almanya'dan. <laughs>
Amcam bunu duymasın Hüseyin abi.
Duyurur muyum tertibim? Erkek erkeğe konuşuyoruz şurada, ayıp ettim.
Bu akşam yapıştırır mısın Hüseyin amca?
Zor aslanım, öyle bir gecede bitmez işi. Birkaç gün müsaade edin, eskisinden de sağlam getiririm evelallah. Korkma.
Yaşa, duydun mu tertip? Uyursun yine başını koyup öyle yumuşak yumuşak.
Oo, bizim de şöyle bir tertibimiz olacaktı ki ta Almanyalardan.
Kıymet bilmiyor ki Hüseyin amca.
<laughs> Horlama Alman gelini sen de bu kadar aslanım. <laughs>